Asrın felaketinin ardından depremden etkilenen tüm şehirlerimizde eş zamanlı başlattığımız hasar tespitleri nasıl yapılıyor?
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen depremlerin ardından eş zamanlı başlatılan hasar tespit çalışmaları ile ilgili bir kamu spotu filmi hazırladı.
Binalar hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, acil yıkılacak ve yıkık olarak sınıflandırılmaktadır.
Bakanlık hasar tespit çalışma sürecinin nasıl yapıldığını hazırladığı kamu spotu filminde anlatırken, ayrıca kamu spotu videosunda vatandaşların hasar tespitleriyle ilgili bilgi edinme ve itiraz süreçlerine de yer verildi. Bilgilendirme videosunda hasar tespit çalışmaları tüm dünya literatüründe yer aldığı gibi gözlemsel incelemeye dayalıdır. Bu incelemede binaların kolon, perde, kiriş gibi taşıyıcı olan ve bölme duvar ve kaplama gibi taşıyıcı olmayan elemanların da oluşan hasarlar belirlenmektedir. Binalar hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, acil yıkılacak ve yıkık olarak sınıflandırılmaktadır ifadeleri kullanıldı. Videoda ayrıca hasar tespit sonuçlarının mahalle muhtarlıklarında ilan edilmesinin ardından bir aylık itiraz süresinin bulunduğu bilgisi verildi. Bu süre içerisinde vatandaşların e-devlet üzerinden ve iletişim ofislerinden itiraz başvurularını yapabileceği, yapılan itiraz başvuruları doğrultusunda yeniden hasar tespitinin yapılarak kesin sonuç elde edileceği ifade edildi.
Bu süre içerisinde vatandaşlarımız e-devlet ve iletişim ofislerimizden itiraz başvurularını yapabilecek olup, yapılan başvurular doğrultusunda yeniden hasar tespit yapılarak sonuçlar kesinleşecektir.